Hoş geldiniz arkadaşlar. Çiçek desenli, 20 santimlik porselen servis tabağı 13 lira. Buz mavisi renginde, 3 boyut baskılı 4 parça banyo seti 45 lira. Taştan paslanmaz çelik, ahşap saplı siyah süzgeç 90 lira. Altın yaldızlı, 12 parça dekorlu kahve fincan takımı 85 lira. Schafer Pro serisinden, kıyma makinesi 2000 watt gücünde 670 lira. Lava dökümden, 26 santime 40 santim ölçülerinde çift renkli dikdörtgen tepsi 140 lira. İkili ayaklı cam, tatlı sunumluk ve dondurmalık seti 10 lira. Desenli emaye, üçlü gold çizgili saklama kabı seti 45 lira. Taç Presto serisinden ikili düdüklü tencere seti, 4 litrelik ve 6 litrelik olmak üzere, 2 tencere 270 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Dekoratif metal meyvelik çeşitleri de olacak, fiyatı ise 25 lira. Keramikadan çift renkli 6 parça kase takımı, karma renklerde set fiyatı 23 lira. Renkli desenli, detoks sürahi çeşitleri 1 litre kapasiteli 15 lira. Ahşap standlı kaşıklı üçlü cam baharatlık takımı 20 lira. Dekoratif iki çekmeceli ahşap kutu 24 lira. Luxell'den 1650 watt gücünde, 40 litrelik börekçi midi fırın 400 lira. Çekmeceli çok fonksiyonlu, katlanır masalı mutfak dolabı 150 lira. Metal standlı 3 parça, cam yağlık ve sirkelik takımı 35 lira. Hep sepetli çok amaçlı 5 katlı mutfak rafı 85 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Nehir Saraylı serisinden, 30 parça çatal, kaşık ve bıçak takımı 120 lira. Paşabahçe'den baklava desenli 6 parça kase seti 15 lira. Alüminyum 26 santim çapında, kızartma tavası 65 lira. Killi renkli cam sunumluk set 10 lira. LED ışıklı takı kutulu, organizerli dokunmatik makyaj aynası 45 lira. 7 bölmeli doğal bambu kahvaltılık 20 lira. Pastel renklerde, ikili fırın eldiven seti çeşitleri 13 lira. Desenli ikili süzgeçli badya 10 lira. Lavdan desenli, ikili cam kavanoz seti, 500 ml kapasiteli 17 lira.
Lüks siyah krom, 5'li banyo askı seti 45 lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Kilit kapaklı, üçlü cam saklama kabı seti 20 lira. Desenli 29 litre kapasiteli, buzluk çantalar 60 lira. Mos ve Stone 5 parça, seramik bıçak seti farklı renk seçenekleri ile 48 lira. Paşabahçe Zest serisinden, 2 yağlık sirkelik seti 20 lira. Keramikadan 4 parça seramik ölçü kaşığı 10 lira. Çekmece içi lüks metal kaşıklıklar 25 lira. Bambu tabanlı, plastik katı sabunluk çeşitleri 5 lira. Dekoratif 35 santimlik, puf yastık çeşitleri 20 lira. Huplu pratik rende çeşitleri, farklı renk seçenekleriyle 10 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.